Ama bir tanesinin ölüsünde işte bu.
Muhtemelen öyle.
Kuyruğu var bizim hayvanlar değil mi?
Bizim hayvanlar canım. Bir tane burada var.
Bunu buralarda ölmüş, bunu iki gecenin üç geceden beri
Yok, bunu yukarıdan çekmiş muhtemelen. Aşağı doğru.
bunun işkembesi var. Hayvan vurulduktan sonra acıyla da buralara gelmiş.
Yani çakallar makallar kurtlar çekmiş aşağıya bunu.
Buralarda ölüyor. Çakal, kurt, ayı %100 ayı da yedi bunu.
Yeni mi atmışlar onu?
Yani 70 benim 9'lu.
Yeni de yeni. Bu hayvan kurşunu yedi, bu 4-5 daha o kadar geçmiyor. Bu şimdi %100 teşhisi başladı. Bu hayvan oradan vurulduğu gibi o bölgeden ta buralara geldi. Buralar yukarılarda öldü. Onda 2-3 güne bunu yabani hayvanlar, köpekler bu hale getirdi.
Yani çakal çok memlekette, ayı çok.
Muhtarım öncelikle geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hı hı. Burada vahim bir olay oldu. Yani burada konu nedir tam olarak bize anlatabilir misiniz?
Şimdi görüyorsunuz bu hayvanlar bu dağın içinde sadece çadır hayatı, yörük hayatına devam ettiriyor. Bizim köyümüzün tarihçesine baktığımız zaman 750 senenin üzerinden bir geçmişimiz var ve biz yörüyüz. Yörükçülüğü devam ettiriyoruz. Bu hayvanları burada üreticiyiz. Devlet tarafından gen proje içinde. Bu komşu köyümüz olan Seçköy'e arazilere zaman içinde bazen gidiyor. Hayvanlarımız istemesek de istemiyoruz ama gidiyor. Oraya gidiyor diye kimler tarafından olduğunu bilmediğimiz kişiler tarafından hayvanlarımız öldürülüyor. Geçen sene de öldürüldü. 4 tane de geçen sene öldürüldü. Ama dedik ki lanet olsun, sinemize çektik. Ama bu sene yine şu anda 8-10 tane hayvanımız kayıp. Bir tanesini resmi olarak kestirdik. 4 tane şu anda gördüğümüz yaralımız var. Bir tanesinde şimdi ölüsünün kemiklerini bulduk. Durum bundan ibaret arkadaşlar.
Bu hayvanlar herhalde 750 yıllık gen projesinde.
Evet, evet. Yani biz hemen hemen 15 seneden beri devlet tarafından gen proje içinde. Yani bu Türkiye genelinde %98 ırkı karışmamış ve Türk malı. Bu malı biz üretmeye çalışıyoruz ama maalesef çok zor durumlarda hem üretelim hem memlekete, millete faydalı olalım diyoruz ama maalesef böyle kendini bilmez kişiler tarafından hayvanlarımız öldürülüyor. Bundan çok rahatsız aşırı derecede.
Hı hı. Siz şikayetçi oldunuz.
Tabii ki Cumhuriyet Başsavcımıza şikayette bulunduk. Yani inşallah devletimiz en kısa zamanda bunların Yapan kişilere ulaşmaya çalışacak ve de bulacak diye ona canı gönülden inanıyoruz arkadaşlar.
Bir de
Ama 8-10 tane kayıp olduğunu biliyoruz. Yani o bölgeden, gittikleri bölgeden burada 22 tane falan hayvan gitmiş. Geri kalan kaçıyor. Yani 4 tane yaralı gördüğümüz var. Geri kalan da şu anda işte bir tane kestirdik. Bir tane şimdi sizin hep beraber ölüsünü gördük. Yani yemişler yabani hayvanlar. Şimdi zaman içinde ormanda aradıkça daha başına gelen hayvanları göreceğiz.